Nekbe, büyük felaket. Binlerce Filistinlinin bir günde yurtsuz kaldığı, kimisinin öldürüldüğü, kimisinin sürüldüğü bir bahar günü. Filistinliler katliamın simgesi olan o günü asla unutmayacaktı.
Mısır ırmağından Büyük Fırat ırmağına kadar uzanan bu toprakları senin soyuna vereceğim. Tekvin Bab on beş, Tevrat. Siz Tanrı'nın oğullarısınız. Sen mukaddes bir kavimsin ve Tanrı bütün kavimlerden üstün olarak kendisine has bir kavim olarak seni seçti. Tesniye on dört, Tevrat.
The resolution of the Ad hoc Committee for Palestine was adopted by thirty-three votes, thirteen against, ten abstentions.
Filistinlilerin yarım kalan hikayesi aslında yıllar önce başladı. bin sekiz yüz doksan altı yılında Macar bir gazeteci Yahudi Devleti adında bir kitap yazdı. Theodor Herzl adındaki bu yazar kitabında gelecekte bağımsız bir Yahudi devleti kurulacağını söylüyordu. Herzl'in satırları Yahudileri heyecanlandırmıştı. Aynı dönemde bu devletin kurulması için Kudüs'e iki casus gönderildi. Casuslar gördüklerinden o kadar etkilenmişti ki döner dönmez izlenimlerini anlatan bir rapor hazırladılar. Casuslar raporlarında şöyle diyordu: Gelin çok güzel ama başkasıyla evli. Yahudiler bu toprakların Filistinlilere ait olduğunu anlamıştı. Anlamıştılar anlamasını ama iştahları bir kez kabarmıştı. Durmadılar. bin sekiz yüz doksan yedide Basel'de birinci Siyonist Kongresi toplandı. Kongre, Yahudi devletinin kurulması için ilk resmi adımdı. Herzl'in başkanlık yaptığı kongrede sınırlar şöyle çiziliyordu. Kuzey sınırı Türkiye, güney sınırı ise Süveyş kanalına uzanan topraklar.
Herzl açıktan lobi faaliyetlerini yürütüyordu. Yahudi devletini kurmak için güçlü Arap devletlerini ikna etmeye uğraşıyor, aralarındaki rekabetten faydalanmaya çalışıyordu. O dönemde Filistin, Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimiyeti altındaydı. Herzl taleplerinde Osmanlı'yı ikna etmek için defalarca kez İstanbul'a gelmeye çalıştı ve sonunda Abdülhamit'le görüşmeyi başardı. Herzl inanılmaz bir teklifle gelmişti. Osmanlı İmparatorluğu'nun bütün borçlarının ödenmesi karşılığında Filistin'den toprak istiyordu.
Onlara Filistin'de toprak verin. Bir yurtları olsun. Malumunuz, maddi olarak oldukça güçlü Yahudiler var. Bu iyiliğiniz karşılıksız bırakılmaz. Osmanlı'nın Avrupa'da biriken bütün borçlarını kapatabiliriz. Sizden tek isteğim Kudüs'ten bir avuç toprak satmanız.
Ben bir karış dahi olsa toprak satmam. Zira bu vatan bana değil, milletime aittir. Milletim bu toprakları kanlarıyla mahsuldar kıldılar. O bizden uzaklaşıp ayrılmadan biz tekrar kanlarımızla örteriz. Benim Suriye ve Filistin alaylarımın askerleri Plevne'de birer birer şehit düşmüşlerdir. Bir tanesi bile geri dönmemek üzere hepsi muharebe meydanını kanlarıyla sulamışlardır. Devlet-i Aliye bana ait değildir, milletimindir. Ben onun bir parçasını bile veremem. Yalnız bizim cesetlerimizi parçalayarak bu ülkeyi taksim edebilirsiniz.
Herzl'in çabaları boşa çıkmıştı. Osmanlı'yı ikna edemeyeceğini anlayan Siyonistler için artık tek bir yol gözüküyordu. O da Osmanlı'nın dağılması. Siyonistler vakit kaybetmeden Osmanlı topraklarında milliyetçiliği körükleme çalışmalarını başlattı. Siyonist yazar ve siyasetçiler sürekli olarak ırkçılık duygularıyla yazılar yazıyor, halkı Arap halklarının yeterince korunmadığına inandırarak Osmanlı'ya karşı ayaklanmaları sağlanıyordu.
Tüm bunların üstüne eklenen Birinci Dünya Savaşı ise Orta Doğu'yu şekillendirecek yeni bir süreci başlattı. Savaşın devam ettiği yıllarda İngiliz kabinesine Filistin'in Geleceği başlıklı gizli bir rapor sunuldu. Raporu kendini Filistin'i Yahudi ülkesi haline getirmeye adamış Herbert Samuel yazmıştı. Samuel raporda Filistin'de doğrudan egemen bir Yahudi devletinin kurulması için Filistin'in önce İngiliz İmparatorluğu'na dahil edilmesi gerektiğini savunuyordu. Böylece zamanla daha fazla Yahudi göçü gerçekleşecek ve sayısal çoğunluğu ele geçireceklerdi. İngiliz kabinesi bin dokuz yüz on yedide Filistin'de Yahudi devleti kurulması için bir karar aldı. Karar İngiltere Dışişleri Bakanı Arthur Balfour'un etkin İngiliz Siyonist Walter Rothschild'a yazdığı mektupla onaylandı. Balfour yazdığı mektupta Filistin topraklarında Yahudilere bir vatan kurulmasını vaat ediyordu. Balfour Deklarasyonu'ndan birkaç gün sonra ise İngiliz ordusu Kudüs'ü ele geçirdi. İngilizlerin bağımsızlık vaadiyle kandırdığı Şerif Hüseyin Osmanlı'ya ihanet etmişti. Filistin'in tüm şehirleri tek tek İngiliz askerleriyle doldu. O gün İngiliz askerlerinin yanında olan isimlerden biri, ileride İsrail'in ilk başbakanı olacak olan David Ben-Gurion'du. bin dokuz yüz yirmi yılına gelindiğinde İngiltere Filistin'e ilk üst düzey temsilcisini atadı. Londra bu görev için Herbert Samuel'ı seçmişti. Samuel, Siyonizmin güçlü bir destekçisi olarak biliniyordu. Filistin'in Yahudi devleti kurulmadan önce İngiliz hakimiyetinde olması fikrini de yine o savunmuştu. Samuel'ın Yahudi devletini kurmak için verdiği çabalar bin dokuz yüz yirmi ikide sonuç verdi. Milletler Cemiyeti Filistin'deki İngiliz mandasını tanıdı. Onaylanan metinde şu ifadeler yer alıyordu.
İngiliz mandası Yahudilere ait bu devletin kurulması için gerekli idari ve ekonomik koşulları yerine getirecektir.
Yahudiler zamanla kendi enerji bakanlıklarını, kendi imar ve su kurumlarını, hatta ordularını kurmaya başladı. Nüfus konusundaysa İngiltere'den destek aldılar. Sürekli yeni bir gemi demir atıyordu Filistin limanlarına. Avrupa'dan, Amerika'dan, dünyanın her yerinden taşıdığı Yahudilerle. Günler geçtikçe Filistin'deki Yahudi sayısı da katlanıyordu. Aynı dönemlerde propaganda faaliyetleri de hız kazandı. İngiliz haber siteleri Filistin'i bir çöl gibi gösteriyordu. Oysa gerçekler çok farklıydı.
Government and development
Başkanınızın da söylediği gibi sayesinde Siyonizm hareketine katılmamın üzerinden on altı yıl geçti. Filistin'de sıtmanın kol gezdiği çorak bataklıklar mutlu yerleşim yerlerine dönüştürüldü. Topraklar ekildi. Dünya yaratıldığından beri doğada akarak heba olan sular değerlendirildi.
of the nations of the world.
bin dokuz yüz otuz üç yılında Yahudi göçüne karşı başlayan protestolar yeniden şiddetlendi. Artık kadınlar da erkeklerle birlikte saf tutuyordu. İngiliz hükümetinin bu gösterilere müdahalesi ise insanlık dışıydı. Yıkılan evler, sürülen Filistinliler, göçler tüm bu vahşetin arasında devam etti. Beşinci ve en büyük kitlesel göçün yaşandığı bu dönemde Filistin'deki Yahudi nüfusunun iki katından daha fazlası Filistin'e getirildi. Bunun en büyük nedeni Almanya'da Nazilerin başa gelmesi ve Avrupa ülkelerinin kapılarını Yahudilere kapatmasıydı. bin dokuz yüz otuz altı yılında genel boykot ilan edildi. Öfke dalga dalga yayılıyordu.
Arapların davası İngiliz hükümetinin Filistin'deki politikalarına karşıdır. Bu politika devam ederse bu topraklarda Arapların yerini Yahudilerin alacağı kesindir. İngiliz hükümeti tüm prensipleri ihlal ederek bölgedeki tüm Arapların şiddetle karşı çıktığı Balfour Deklarasyonu uygulamaya koymuştur.
Boykot İngiliz yöneticilerini şaşırttı. Bunun sonucu olarak ağır cezalara başvurdular. Direnişçilerle ilişkisi olduğu düşünülen herkes tutuklandı. Evleri yıkıldı.
Sadece Yafa'da iki yüzden fazla ev yıkıldı. bin dokuz yüz otuz yedide sıkı yönetim ilan edildi ve Filistinlilerin en büyük siyasi örgütü lağvedildi. Bu Kudüs müftüsü Hacı Emin el-Hüseyni'nin önderliğindeki Yüksek Arap Komitesi'ydi.
Siyonistler şahsen beni ve Filistin Ulusal Arap Hareketi'ni baş düşmanları olarak görüyor. bin dokuz yüz yirmiden beri bana ve diğer Arap milliyetçi liderlerine karşı her türlü haksız suçlamayı yönelttiler. Çünkü Siyonist arzularına ve agresif planlarına her zaman karşı çıktık.
Filistin halkının siyasi liderleri artık sürgündeydi. Ancak boykot buna rağmen devam etti. Gerilim bin dokuz yüz otuzlu yılların sonuna doğru zirve noktasına ulaşmıştı. İngiltere hükümeti Arap ayaklanmasının önüne geçmek istiyordu. Soruna çözüm bulması için Lord Peel yönetiminde bir komisyonu görevlendirdi. bin dokuz yüz otuz altı yılında çalışmalarına başlayan komisyon, Peel raporunu Temmuz bin dokuz yüz otuz yedide White Paper yani Beyaz Belge adıyla yayınladı. Belgede Filistin'de Yahudilerin ve Arapların ulusal tutkuları arasında uzlaştırılamaz derecede bir çatışmanın olduğu ve sorunun sadece bölünmeyle çözülebileceğini belirtiyordu. Peel Komisyonu Filistin'i üçe bölmeyi öneriyordu. Bölünme planına göre Filistin Yahudi bölgesi ve Arap bölgesi olarak ikiye ayrılacak, Tel Aviv, Yafa, Kudüs ve Betlehem koridorunu içine alan yerlerde ise Manda yönetimi devam edecekti. Ancak Peel Komisyonu raporu ne Araplar ne de Yahudiler tarafından kabul görmedi. Araplar ülkelerinin bölünmesine karşı çıkarken, Siyonistler daha fazla toprak sahibi olmak için bölünmeye karşı çıktı. Filistin direnişi bin dokuz yüz otuz altı yılından bin dokuz yüz otuz dokuza kadar devam etti. Bu dönemde binlerce Filistinli şehit edildi. on sekiz kırk yaş aralığında olan her on Filistinli erkekten biri ya tutuklanmış, ya şehit olmuş ya da ülkeden sürülmüştü.
Böylece bin dokuz yüz kırklı yıllara gelindiğinde Siyonist harekete direnecek bir kuşak kalmamıştı. bin dokuz yüz kırklı yıllara gelindiğinde Filistin'deki durum İngilizleri zorlamaya başladı. Siyonistler Yahudi sayısını sürekli arttırmak istiyordu. Londra bu sırada beklenmedik bir karar aldı ve Yahudi göçüne sınırlama getirildiğini açıkladı. İngiliz siyasetçilerinin bu ani politika değişikliği karşısında Yahudiler öfkeliydi. Ancak öfkelenen sadece Filistin'deki Yahudiler değildi. bin dokuz yüz kırk ikide New York'ta büyük bir toplantı gerçekleşti. Yaklaşık altı yüz A B D'li delege ve Siyonist lider bu toplantıya katıldı. Aralarında Yahudi temsilcisi David Ben-Gurion ve Siyonist lider Chaim Weizmann da vardı. Yahudilerin A B D'de hem Cumhuriyetçi hem de Demokrat Parti'den ciddi bağlantıları vardı. Giderek A B D'ye yakınlaşan Yahudilerin çizgisi İkinci Dünya Savaşı sonrası daha da netleşti. İngiltere, üzerinde güneş batmayan imparatorluk, savaştan büyük yara almıştı. A B D ise savaş sonrası Batı dünyasının lideri olarak güç kazanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu gelişmeler yaşanırken Filistin'de de durum giderek kötüleşiyordu. Yahudi göçünü yasaklayan İngilizlere karşı Yahudiler de ayaklandı. Yahudi silahlı grupları Haganah, İrgun ve Lehi birlikte hareket ediyordu. Silah kullanmayı İngilizlerden öğrenen bu örgütler şimdi o silahı İngilizlere doğrultmuştu. Kudüs'ün kadim sokaklarında ölüm ve şiddet kol geziyordu. Silahlı örgüt İrgun her gün bir İngiliz subayını hedef alan yeni saldırılar gerçekleştiriyordu.
İrgun'un lideri Menahem Begin'di. Saldırıların ardından otuz beş İrgun üyesi tutuklandı. İngilizler Begin içinse özel bir arama başlattı. Cinayetten aranıyor ifadesiyle fotoğrafları basıldı. Kısa süre sonra Begin de tutuklandı. Begin o gün İngiliz askerlerinin mahkumuydu. Ancak otuz yıl sonra İsrail'in başbakanı olacaktı. Filistin'deki İngilizler giderek kendilerini kuşatma altında hissetmeye başladı. İçlerinde çok sayıda Yahudi vardı ve İngilizlerin planlarını engellemeye çalışıyorlardı. Ayrıca yurt dışındaki Siyonist harekette İngiliz hükümetine baskı yapıyordu. İngiltere daha fazla direnemedi. Şubat bin dokuz yüz kırk yedi'de Filistin'deki mandasını sona erdireceğini açıkladı. Kör düğüme dönen Filistin meselesi Birleşmiş Milletler'e devredilecekti.
Filistin meselesi artık Birleşmiş Milletler'de. Umuyoruz ki insanlığın vicdanı çok fazla emek ve fedakarlık verilen Yahudi ulusal vatanının sürekli gelişimini sağlayacak.
Filistin meselesi artık Birleşmiş Milletler'deydi. Görüşmeler daha çok Filistin'de bir Arap ve bir Yahudi devleti olmak üzere bölünmeye odaklanıyordu. Kudüs ise uluslararası bir şehir haline gelecekti. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz kırk yedi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Taksim Planı'nı görüşmek üzere toplandı.
The resolution of the Ad Hoc Committee for Palestine was adopted by thirty-three votes, thirteen against, ten abstentions.
Filistinliler şaşkındı. Kendi vatanlarında bir gün yerleşimci gibi yaşayacakları hiçbirinin aklına gelmezdi. Filistinliler vatanlarını parçalayan o isimleri asla unutamayacaktı. İngiltere, Birleşmiş Milletler kararının ardından Filistin'den on Mayıs bin dokuz yüz kırk sekiz'de çekileceğini açıkladı.
Ancak İngilizler açıkladıkları tarihten bir ay önce çekilmeye başladı. Onlar ayrılır ayrılmaz yerlerini Yahudiler alıyordu. yirmi bir Nisan günü son İngiliz askeri de Hayfa'dan çekildi. O gün binlerce Haganah askeri kente hücum etti. elli bin Arap Hayfa'dan göç etmeye zorlandı. Hepsi bir gün geri döneriz umuduyla bırakıyordu evlerini arkasında. Ancak çoğu bir daha geri dönemedi. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde son İngiliz yüksek temsilcisi İngiliz mandasını sona erdiren belgeyi imzaladı. otuz yıldır devam eden manda yönetimi şimdi Yahudilerin hayallerini gerçeğe dönüştürüyordu. İngilizler ayrılırken Ben Gurion bağımsızlığı ilan etmek için Tel Aviv'e geldi.
İsrail diyarındaki Yahudi devletini ilan ediyoruz.
Ben Gurion, bin sekiz yüz doksan altı yılında yayımlanan İsrail Devleti adlı kitabın yazarı Theodor Herzl'in portresi önünde yapmıştı bu konuşmayı. Davut Yıldızı göklere çekildi. Devletlerine de Yahudi değil, İsrail adını verdiler. A B D Tel Aviv'deki törenden sadece birkaç dakika sonra bu işgalci devleti tanıdı.
İsrail'i tanıma kararı kolay değildi. Filistin'i bölme konusunda Araplarla kapsamlı görüşmeler yaptık. Yahudiler Arapları Dicle ve Fırat Irmağı'na kadar, Araplar da Yahudileri Kızıldeniz'in ötesine sürmek istiyordu. Benim burada yapmaya çalıştığım şey Yahudilere Araplarla yaşayacakları bir vatan bulmaktı. Ama böyle bir düşünceye girdiğinizde en çok yardım ettiğiniz insanlar size en çok kızan insanlar oluyor. Bu durumdan dolayı her iki taraf da bana kızgın ama Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak onların endişelerini önemsemiyorum. Düşündüğüm şey doğruydu ve bugünlerde çok sıra dışı olsa da Kongrenin desteğini aldım. Evet, çok fazla Yahudi bana karşı çünkü onlar tüm Filistin'i istiyorlardı.
Yerli halkı sürülmüş hazır bir devlet böylece Siyonistlere hediye edilmişti. İsrail o günden sonra hiçbir zaman durmadı. bin dokuz yüz kırk yedi, bin dokuz yüz kırk dokuz, bin dokuz yüz altmış yedi derken Filistinliler bir avuç toprağa sıkıştırıldı.
Bu İsrail neresidir? Acaba bu İsrail'in toprakları nereleri kapsıyor? bin dokuz yüz kırk yedide İsrail neresiydi? Bunun ardından acaba bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz altmış yedide İsrail neresiydi? Ve şu anda İsrail neresi?
Başkan Recep Tayyip Erdoğan yıllar önce Taksim Planı'nı onaylayan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapmıştı bu konuşmayı. Filistin halkının haklarını hiçe sayanlara seslendi.
İsrail devletinin sınırları neresidir? bin dokuz yüz kırk sekiz sınırları mıdır? bin dokuz yüz altmış yedi sınırları mıdır? Yoksa daha başka bir sınırı mı vardır? Tıpkı işgal edilen diğer Filistin toprakları gibi Golan Tepeleri ve Batı Şeria'daki yerleşim yerleri bu devletin sınırları içinde değilse nasıl oluyor da dünyanın gözü önünde gasp edilebiliyor?